Cam silme robotu almak istiyorum ama benim tereddütlerim var. Gerçekten hangisi fiyat performans ürünü, hangisi bana daha uygun diyorsanız doğru yerdesiniz. Herkese merhaba dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bu videomuzda bizden özellikle istediğiniz cam silme robotu önerileri sunacağız. Bize göre en iyi alabileceğiniz 5 tane cam silme robotunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Daha önce de sizlere bize göre piyasada satın alabileceğiniz en iyi 5 robot süpürge videosu da çekmiştik. O videomuzda yukarıdaki kartlardan ulaşıp izleyebilirsiniz. Bu türde sizler için öneri tavsiye videolarının gelmesini ve bize destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçip alabileceğiniz en iyi 5 cam silme robotuna yakından bakalım. Ürün önerilerinden önce sizlere birkaç tane önemli noktayı, detayı aktarmak istiyorum. Bir cam silme robotu almak istiyorsanız bütçenizi de göz önünde bulundurarak toplam ne kadar toz kapasitesinin olduğuna, şarj süresi ve çalışma süresinin ne kadar olduğuna ve ayrıca emiş türü gibi önemli noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Biz de zaten bu ürünleri sizlere sunarken gerçekten inceleyip sık dokuduk. Önemli yorumları, deneyimleri de sizlere aktarıp bu ürünlerin öne çıkan özelliklerini, olumlu olumsuz yönlerini de sizlerle birlikte ele alacağız. Cam silme robotu kimisi için ne kadar gerekli gibi bir soru işaretini kafada uyandırabilir. Ama şöyle düşünün, pencerelerinizin iç kısımlarını kolay bir şekilde temizliyorsunuz. Hadi merdiven kurdunuz veya yüksek bir noktaya çıkarak kolay bir şekilde temizlediniz. Ama bir de önemli bir detay var ki bu da pencerelerinizin dış kısmı, yani camların dış kısmı. Sizin canınız tehlikeye girmese de bir temizlikçi bile tutmuş olsanız bu sefer de onun canı tehlikeye girecek. Bu noktada benim için gerçekten yararlı olduğunun altını çizebilirim. Tabii ki birçoğumuzun kriterlerinden en önemlisi fiyat kısmı. Fiyat tarafına baktığımızda hangisinin uygun olduğunu hepimiz önemsiyoruz. Ama bir de olayın şu boyutu var ki alacağınız cihazın temizleme fonksiyonları, evinizin camına uygunluğu, kullanım kolaylığı gibi kriterler de seçiminizi kolaylaştıracaktır. Bizler de bu noktada karar vermenizi kolaylaştırmak adına bu ürünleri seçtik. Bir yandan size vakit kazandırırken bir yandan da canınızı tehlikeye atmamış oluyorsunuz ki bence bu gerçekten önemli. Herhangi bir merdiven kursanız bunun ayağa kaysa düşseniz bu da canı tehlikeye atmaktır. O yüzden cam silme robotlarının gerçekten kullanışlı cihazlar olduğunu belirtebilirim. Başlangıçta ben bunu çok kullanmam diyorsunuz ama bir müddet sonra gerçekten kolaylığı gördüğünüzde seve seve kullanıyorsunuz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ilk cihazımızla başlayalım. İlk cihazımız Hobot 298 modelli pencere temizleme robotu. Bu cihazımız 5799 liralık fiyatıyla hepsi burada da satışa sunulmuş. Şunu da belirtelim. Biz bu fiyatları araştırırken Şu an günümüzde hangisi uygunsa ve güvenilirse o sitelerden sizlere sunuyoruz. Bu fiyatlarda da değişiklikler olabilir. Bu arada buna Hobot diyorum ama Habot şeklinde de okunuyor olabilir. Ben Hobot şeklinde devam edeceğim. Hobot 298 piyasadaki alabileceğiniz en iyi modellerden birisi. Gerek sunmuş olduğu kullanım kolaylıklarıyla gerekse de işini tam anlamıyla yapıyor olmasıyla. Öncelikle Hobot 298'in özelliklerinden bahsedecek olursak cihazımız ideal cam temizliğini nasıl yapacağını belirlemek için yapay zekayı kullanıyor. Cihazımızın üzerinde 3 adet temizleme modu bulunuyor ki bunlar da gayet kullanışlı bir biçimde dizayn edilmiş. Ayrıca cihazımızı yine telefon veya uzaktan kumanda ile kontrol edebiliyorken burada kumandanın çok da kullanışlı olmadığını belirtebilirim. En azından kullanıcı deneyimlerinden yola çıkarak bunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Ayrıca pencerelerinizin ışıl ışıl daha parlak bir görünüme sahip olması için ultrasonik püskürtme yapıyor. Bu sistem sayesinde pencerelerinizdeki matlığı birazcık da olsa alıyor ve daha parlak bir yapıya, görünüme kavuşturuyor. Hobot 298'in toz kapasitesinin 0.80 litre olması ve şarj süresinin de 1 saat olması öne çıkan özelliklerinden. Ayrıca çalışma süresi olarak 60 dakika, yani tamı tamına 1 saatlik süre vaat etmesi de yine ön plana çıkan özelliklerinden. Bu noktada kullanım ve şarj süresinin 1 saat olması da bence ideal bir seviye. Ayrıca Hobot 298'in su tankı kapasitesi de 0.75 litre olarak karşımıza çıkıyor. Olumlu yönlerinden bahsedecek olursak öncelikle ultrasonik püskürtme sistemiyle birlikte camlarınızdaki o parlaklığı artırabilmesi, ayrıca su ve toz kapasitesinin gayet ideal seviyelerde olması, bunların yanında 3 farklı temizleme modunun bulunması. Ama olumsuz yönlerinden de bahsedecek olursak ilk olarak fiyatının birazcık olsun yüksek olması. Çünkü baktığımızda 5800 lira gibi bir fiyatı gözünüzden çıkarmalısınız. Bir yandan da biraz da olsa büyük ve ağır bir robot olması mobilite açısından biraz sizleri zorlayabilir. Burada kullanım deneyimlerinden birisini sizlere aktarmak istiyorum ki çok kirli bir camı çok az bir cam sille birlikte birazcık nemlendirirseniz kendi püskürtmesinden de destek alarak çok temiz bir hale getiriyor. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Hobot 298'den bahsettikten sonra şimdi gelelim yine Hobot 388 modeline. İkinci modelimiz 4999 liralık fiyatıyla hepsi burada da satışa sunulmuş. Vakum yaparak camlara tutunan ve uzaktan kumandalı bir model olan Hobot 388 temizlik bezlerinin üzerine takılı olması ve tekerlekleri sayesinde camlarınızın yüzeyinde gezinerek kolay bir şekilde temizliyor. Hobot 388'de de yapay zekanın bulunduğunu belirtelim. Manuel olarak da kumandayla sizler temizlik yapabiliyorsunuz. Bunun da altını çizelim. Diğer özelliklerinden de bahsedecek olursak toz haznesinin bulunmadığını belirtirken şarj süresinde 2,5 saat gibi uzun bir süre olduğunu belirtebiliriz. Hobot 388'in de çalışma süresi 20 dakika gibi ne yazık ki kısa bir süre.
298 modelinde bu süre 1 saate kadar çıkıyordu. Cam silme robotları ilk çıktığında sadece kablolu kullanım sunuyordu ama artık kablosuz olarak kullanımda sunması bu sürelerin şimdilik kısa olmasına yol açıyor. Bu teknoloji daha da ilerledikçe bu süreler tabii ki akıllı robot süpürgelerde olduğu gibi uzun sürelere çıkacaktır. Bu arada akıllı robot süpürge demişken sizler için daha önce Roborock S5 Max modeli ve Xiaomi Mi Vacuum Mop Pro modellerini kıyaslamış olduğumuz videomuzu yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Hobot 388'in su tankı kapasitesinin ise 0.04 litre olduğunu da belirtelim. Olumlu yönlerinden bahsedecek olursak öncelikle yapay zeka ile desteklenmesi yine burada önemli noktası iken fiyatının da ideal seviyelerde olması diğer bir olumlu özelliğiydi. Olumsuz olarak ise çalışma sırasında normal bir süpürge kadar ses çıkarabildiği de belirtildi. Ayrıca çalışma süresinin biraz düşük, şarj süresinin ise biraz yüksek olması da olumsuz diyebileceğimiz bir noktasıydı. Hobot 388'e aslında baktığımızda fiyatı göz önünde bulundurulduğunda ideal bir cihaz olduğunu belirtebiliriz. Hobot 388'e baktıktan sonra şimdi geliyoruz Mamibot W120 modeline. Mamibot ismi biraz kulağa garip geliyor. Buradan baktığınızda komik gelebilir. Neyse biz ismiyle çok fazla ilgilenmeden öne çıkan olumlu olumsuz özelliklerine bir bakalım. Fiyatına bakalım. Fiyatı nedir? 3990 liraya Trendyol'da satışa sunulmuş. Baktığınızda 1000 liralık bir fark var bir önceki modele göre. Şöyle bir tasarımına baktığımızda daha kompakt bir şekilde gözümüze çarpıyor. Böyle olması da cam temizliğinde daha rahat olmasını sağlıyor. Bu sebeple kullanımının da çok kolay bir şekilde olduğunu belirtebiliriz. Uzaktan kumandasının olması ve tek bir tuşla kolay bir kullanım sunması kafa karıştıran teknolojilerden hoşlanmayanlar için gayet güzel bir özellik olmuş desek yeridir. Dizayn yönünden, tasarım yönünden gerçekten benim en çok dikkatimi çeken cihazlardan birisi oldu. Yine bu cihazın da toz kapasitesinin 0.80 litre, su kapasitesinin ise 0.75 litre olduğunu belirtelim. Öte yandan çalışma ve şarj süresinin 1 saat olarak öne çıkması da bence en önemli noktalarından, fiyatını da göz önünde bulundurduğumuzda bir önceki modele göre artılar olarak söyleyebiliriz. Olumlu yönleri olarak kompakt bir dizayna sahip olmasıyla birlikte kolay kullanım sunması ve ayrıca uygulamadan yönetilebilmesi ve toz kapasitesi, su kapasitesinin yüksek olması da öne çıkan özellikleri. Olumsuz yönü ise 2 adet temizleme moduyla sınırlı kalması olarak söyleyebiliriz. Mamibot W120 modelini inceledikten sonra şimdi geliyoruz Ecovacs Winbot 880 modeline. Bunu da Amazon üzerinden sizlere gösteriyorum. 3971 liralık fiyatıyla şu anda Amazon'da satışa sunulmuş. Cihazda 4 aşamalı temizlik modunun ve derin temizlik modunun olması önemli özellikleri. Ecovacs Winbot 880'i uzaktan kumanda ile kontrol edebiliyorken çerçeveli ve çerçevesiz camlarda kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine uygulama üzerinden de kullanım imkanı sunuyor. Çalışma süresinin 55 dakika ve şarj süresinin ise 1 saat olması ön plana çıkan diğer özellikleriydi. Öte yandan 1.8 kilogramlık ağırlığa sahip Ecovacs Winbot 880 modeli. Olumlu yönü olarak 75 wattlık güç değeri sunması ve öte yandan uzun süreli kullanım imkanı vaat etmesi ve ayrıca da 4 aşamalı temizlik imkanı sunması da olumlu olarak bahsedebileceğimiz noktaları. Olumsuz olarak ise biraz da olsa ağır ve kaba yapıya sahip olması, ayrıca kullanım esnasında ses seviyesinin birazcık da olsa yüksek olduğu da kullanım deneyimleri arasındaydı. Ecovacs Winbot 880'den bahsettikten sonra diğer cihazımıza geçeceğiz ama geçmeden önce kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Hatta bu cihazları alıp incelememiz açısından da abone sayımızın artması gerekiyor. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Şimdi geliyoruz Xiaomi DDC55 hutt modeline. Xiaomi de bu işi gerçekten iyi yapan markalar arasında. En uygun olarak bu cihaz önerimizi sizlere sunacağız. 1748 liralık fiyatıyla hepsi burada da satışa sunulmuş. Gerçekten bu fiyatı düşündüğümüzde ve özelliklerini göz önünde bulundurduğumuzda tam bir fiyat performans ürünü desek yanlış olmaz. Xiaomi Hot DDC55 modeli 20 dakika boyunca herhangi bir güç kaynağı olmadan temizlik yapabiliyor. Ayrıca şarjı bittiğinde ise camdan hemen düşmüyor. Belli bir süre kalıyor. 1 metrekarelik alanı yaklaşık 3 dakika gibi kısa bir sürede temizlemesi de öne çıkan noktası. Gürültü açısından gerçekten ideal seviyelerde diyebileceğimiz 65 desibellik gürültü seviyesine sahip olması da yine dikkatimi çeken noktasıydı. Bataryayı tam doldurmak için ihtiyacınız olan süre ise tam 2 saat. Küçük bir yapıya sahip olmasıyla birlikte yine temizlik esnasında hızlı olması ön plana çıkan özelliği. Ayrıca kullanım deneyimlerinden birisi ise gerçekten fiyatını hak ettiğiydi. Bu yoruma sebep olan nokta ise temizliği de gayet iyi seviyelerde yapması, hiçbir iz bırakmadan, öte yandan kutusundan birçok da temizleme bezi çıktığı da belirtilenler arasında. Ne yazık ki ama bu cihazımızda toz ve su tankı bulunmuyor. Olumlu yönleri olarak fiyatı söyleyebiliriz. Öte yandan gerçekten küçük bir yapıya sahip olması da kullanım kolaylığı sunuyor. Olumsuz olarak ise su ve toz tankının bulunmaması, 2 saatlik şarj süresinde diğer bir olumsuz yönü olarak söyleyebiliriz. Ama bunları da fiyatını düşündüğümüzde göz ardı etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bu fiyata gerçekten alabileceğiniz en iyi cam silme robotu olarak söyleyebilirim. Peki ben olsam bu cihazlar içerisinden hangisini alırdım? Bütçem gerçekten buna el veriyorsa Hobot 388 modelini tercih ederdim. 4999 liralık fiyatıyla 20 dakikalık kullanım imkanı sunuyorken şarj süresinin 2,5 saat olması, iyi seviyelerde temizlik yapması benim dikkatimi çeken noktalarıydı. Birazcık daha bütçenizi artırarak da Hobot 298 modelini tercih edebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda sizlerle birlikte alabileceğiniz bize göre en iyi cam silme robotunu inceledik. Bunların önemli detaylarından, olumlu olumsuz yönlerinden sizlere bahsettik. Umarız bu video kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsa kaldırmıştır. Bu türde öneri karşılaştırma videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.